Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mid'de Graves oynayacağız. Umarım bu konuda başarılı olabiliriz. Biliyorum jungle yapmam gerekiyordu ama düşmedi. Ne oynasam ne oynasam dedim. Aklıma Graves geldi. Güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Karşımızda Yasuo varmış. Hazır böyle bir saflık yapmışken temiz bir hasar verelim şuna. Keşke E açsaymışım ya. Şimdi düşündüm de daha mantıklı olabilirmiş. Ay ay gitme minyon. Heh. Güzel. E açacağım ben ya. Belki yakalamam gerekir ki şu anki Yasuo'yla öyle hislerim var. <laughs> Umarım yine gelirsin. Güzel. Güzel oynuyorsun sen. Sıkma güzel canım. Bak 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 combo yapıyor. <laughs> Sıçrasını yedik. Şöyle ufaktan bir meyvelerini keselim şunu. Ben bunları yemeyi çok seviyorum da. Yedi. Yanlış oldu ya. Geri çekilir misin? Daha çok erken bunu yapman için. Ve sen A D C'sin. Ha, Malt'un yanına geçmeye çalışıyor. <laughs> Adam yanlış yere gelmiş herhalde. Ah. Ah. Öl la, ne olur da. Ölür müsün ya? Ölmedim mi? Tamam ölme. Ne yapalım? Nasip değilmiş. Gidelim bari can çalmaya çıkalım. Mid oynadığım için farklı bir build denemek istedim. Mahvolmuş falan çıkacağım böyle hasara dayalı. Ondan sonra birazcık daha değiştirebilirim aslında. Mesela statik tamam güzel ebedi. Gerçi her şey yerli yerinde gibi. Sanki statikten önce birazcık daha hayalete yönelebilirim. Çünkü statik ne işime yarar? Şunun kalkanını kıralım da. Bak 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 bak. Sen bana stun mı attın? Canını yediğim. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaşıyorsun sen?
Bak Tra'yı gördük, ne kadar işimize yaradı. İyi ki totem <laughs> Totemli oynuyorum diyecektim de totem yokmuş. O sen de mi totem attın? Tamam. Aa. Dedim ki oradan seker falan. Bu da oynak bir şey olmaya başladı ha. <laughs> Ulti atamayacaktır. Bunun da kalkanı birazcık sıkıntı yaratmaya başladı sanki ya. Ufak ufak. Aha. Yedi mi? Yedi mi? Yemedi. beş can ya. Ezreal kardeşim, şuna birazcık ulti atabilir misin? Lütfen. Lütfen Ezreal. Şuna birazcık ulti. Ulti. Niyeyse mahvolmuş bitirdim. Adama gülüyorduk gülüyorduk ama oynadı. Güzel oynadı. Statik bitirmiş kendisi şimdi. Kritiğe gitmiş. Ben can çalmaya gittim. Şuradan bize iki skor çıkarabilirsek güzel olur. Boşuna yolu uzatıyorum. Şuradan bir geçiverelim. Güzel vurduk da ultim yok. Ödeştik. Ay ben niye girdim oraya? Ne güzel o yokken şurayı da ittirelim. Gidelim minyonlarımızı da alalım. Bu girmez zaten. Bir de gitmek en hayırlısı. Serapin, Serapina neyse artık. <laughs> O karakterin adını bir türlü doğru söyleyemiyorum. Ay canım çok az mı? Geliyorum oraya. Base mi atıyorsun? Atma. Yetişemem ki. Çok hızlı base atılıyor burada. Aa merhaba. Kaçmam daha iyi olacak gibi. Ne haber Yasuo? Önüne düşsem ne olurdu? Güzel vuruyor ama. Hasarı güzelleşmiş. Ben birazcık zorlama taraftarıyım ya. En azından ben de statik bitireyim de.
Kalkanını aldım. Şimdi girecek buradan bir yerlerden. Kalkanı geldi yine. Onu yine bir kırmak lazım. Neden? Bu rüzgar duvarından çok mu hoşlanıyorsun sen? Bak bak bak, pasif dolduruyor. Ben de olsam ben de doldururum. Haklısın. O kasırgalarını yemedi.
Retreat. On my way. On my way.
sekiz yüz altın. Aa, dört yüz altın kalmış gerçi. Bir tane daha çeksek yeter.
Top turret is under attack.
Şöyle.
Enemy slain.
Ay. Yasuo sinir ettin ama adamı. altı yüz. Bir tane daha süre bekleyeceğim şimdi senin yüzünden. Hı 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 hı. Neredeymiş? Orada minyon Alpay. Yardım ederiz ama orada para var. Çıkalım birazcık geri. Alayım bakalım statiğimizi. Yasuo'ya base attırmadan geri gelirsek keseriz. Kuleyi zorlar mı acaba ya? Yoksa alttaki baron şeyine mi gidiyor? Bakayım. sıfır iki bir Lee Sin var. Kara baltasını çıkmış. bir ve bir de alınabilir. Gel la buraya.
Retreat. Bottom turret is under attack.
Ölmedin.
Bottom turret is under attack.
Ah ah. Ne zaman benim hasarım bu tür şeylere yetecek ya? Gerçi yetmeyeceğini biliyordum da tutuştur atsaydım iyiymiş.
Killing spree. Ally slain. Enemy turret destroyed.
Çıkalım şuradan ufaktan.
Top turret is under attack.
Enemy double kill. Bakalım.
Shut down.
Bu adam beni parçalar.
Killing spree.
Dibime gireni affetmem ki.
Attack this champion.
C E.
Bottom turret is under attack.
Artık birazcık ayağınızı denk mi alsanız?
Bottom turret is under attack.
Hmm. Hasarı orta.
Baron Nashor has spawned. Rampage.
Ama senin hasarın iyi.
Enemy slain.
Benim buna girmem var mı ya? Sanki birazcık olur var gibi.
Enemy turret destroyed. You
Ah be, ah be. Zorladık ama bence alırmışız. Azıcık daha iyi oynasaydım şu ultisini falan dodge'layabileymişim. Alırmışım onu. Neyse, güzel gidiyor, güzel. Ben itemlerimi bitirdim sayılır. Ebedi'yi de çıktıktan sonra zaten hayvan gibi hasarımız oluyor. Döne döne vuracağız herkese. Malphite ne yapıyorsun sen ya? Git videolarımı izle azıcık. <laughs> Support oyna, kill çal. Malphite'ın amacı budur.
retreat.
Geliyorum. Orayı keseriz bence. Döne döne pervane oluruz. Hadi bakayım. Güzel vurduk da biz niye bu kadar hasar yedik? Nereye attın? Ultisini attım acaba? Şuraya bir totem lazım. İçine attık mı biz onu?
Bottom turret is under attack.
Ben bir alta gideceğim ya.
Shut down. Middle turret is under attack.
Ah! <laughs> Sıyırdı.
Under attack.
Şaka. Şaka gibi o nasıl sıyırdı? Cidden körüz. Ama bak geliyorum. Geldim. Tekliyorsunuz ha. Ben de tekliyorum ama adam yok. Teklemedim.
Turret lost.
Bak mesela. Şöyle bak nasıl vurdum. Statiğim bile bu kadar vuruyor sizce. Keşke gelsin. Sen de gelebilirsin. Sıkıntı yok. Bizde herkes yani. Sen gelemezmiştin.
Oha, Ezreal'in şu an Tim. Ah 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 ah. Ben bu oyuna nasıl hep geliyorum ya? Satıyorlar beni, sonradan giriyorlar. Biz ne yapacaktık? Biz satacaktık, sonra girecektik. O zaman daha havalı oluyor. Dur bakalım. Evet, Ezreal'ımız. Korkmadan girelim mi? Ne dersiniz? Bence şu an vurabiliriz. Kim olursa olsun. Geliyorum.
Ally slain.
Yapıştır onu bir.
Shut down.
Aha, ultisini yedik. What?
You have slain an enemy.
Kill'imizi alalım da. Sonra bir daha uğraşmayalım abi.
Enemy slain.
Vurduk.
Bottom turret is under attack.
Ultimiz olsaydı çıkarırmışız onu.
Turret lost.
Çıkaramazmışız. Tekrar düşünelim. Şu an sıkıntılar içerisindeyim. Meyve büyü, meyve büyü. Hadi gel gel hadi. Gel hadi.
You have slain an enemy. Rampage.
Menzili açalım da gelemez. Temizliği de bitti. Şöyle bir gidelim. Ondan sonra ne çıkacağız? Verilen itemleri çıkacağım galiba ya. Saldırı hızı güzel oluyormuş, sevdim. Şimdi Cime. Buradan sonra ödeşmem gereken biri var diyecektim ama yine mi soru ya? Yeter artık.
Ally slain.
Lay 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 lay. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar diyelim. Başka daha uzun videolarda görüşmek üzere diyerekten hepinize bay bay.